Merhaba arkadaşlar, Oyun Çılgını'na hoş geldiniz. Dediğim gibi bir seri gelecekti. Önceki videoda da dediğim gibi, bir dakika oyun sesini. Evet. Hemen arkasından bir seri düşünüyorum. Hatta onu çekeceğiz. Dediğim gibi ordu kamplarını dolduracağız. Böyle her türlü askerle. Ben ilk baş devle başlamak istedim. Dev uygun geldi. Büyü ve barbar kralla kullanacağım. Öyle. Yani bu serimize başlayalım. Hayırlı uğurlu olsun serimiz. Neyse başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu seriyi herhalde böyle bir hemencecik iyi bir ganimete geldik. İşte dediğim gibi arkadaşlar bu seri çok güzel olacak gibime geliyor. İlkinden böyle güzel bir ganimet geldiğine göre. Neyse arkadaşlar başlayalım. Bence bura çok uygun bir yer gibi geliyor bana. Ben buraya dalarım. Sırf da bayağı bir ganimet çalarım ya. Şuradan devleri bırakacağım. Oo, 32 tane de demek ki böyleymiş. Oo, hepsini öfkelendirdim. Öfke büyüsünü oraya attım. Çok dehşet oldu. Evet arkadaşlar, muhteşem ilerliyoruz. Bu arada 1,5 dakika olmuş. Of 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 of, felaket gidiyoruz ya. Akıllara zarar yani, böyle bir şey yok. Ya da bir şifa atayım. Tam oraya. Güzel oldu. Ya bu video güzel. Yani bu savaş güzel olacak gibi mi? Zannımca geliyor yani. Bence çok da iyi bir video olması ümidiyle saldırdık. Evet arkadaşlar. Devler bayağı bir girmiş yani oraya. Bütün büyüleri kullandım ama olsun yani. Bayağı iyi de aldık buraya. Devler yani işe yarıyor. 7. seviye köy binası. Havanlar 5. Okçu kuleleri gayet iyi. Barbar Kral falan. Gayet iyi bir şekilde. Yani iyi de aldık. Bu arada söyleyeyim, devim 4. seviye. Devlerim. O yüzden mi değil mi anlamadım ama. Olabilir. Ama buradan iyi bir ganimet aldım yani, aldım. Dediğim gibi arkadaşlar bundan sonra barbar veya okçu gelir. Ondan sonra Karakışla'dan bir birim düşünüyorum. O da bildiğiniz üzere ya binici olur ya da dal kavuk olur. Büyük ihtimal dal kavuk olur. Ondan sonra gelir binici. Sonra büyücü, goblin, duvar yakıcı bile kullanmayı düşünüyorum. O da bir asker yani sonuçta. Onun ne eksiği var ki? Değil mi? 160 aldık bu arada. Bayağı.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Evet, devler çok güzel bir dalış yaptı. Son herhalde savunma binası bu. Zannımca. Bunu da yıkarsak önümüzde bir engel kalacağını zannetmiyorum. Zaten orayı da yıkarsak felaket iksir çalmış olduk. Oo, oraya gidin aynen. Depoya gittiler. Köy binasına gittiler ya. Ben burayı yenerdim ha. Beyler, ben burayı alırdım da. İşte. Neyse. Ya devler yavaş. Yavaş olmasalardı ben burayı felaket bir şekilde alırdım. Çok hantallar ya vallahi. Neyse arkadaşlar, bu video şimdi biter. Lan mesaj atmayın oğlum. Bayağı kullandım. Şimdi ne bassam? Orada kampım boş, bomboş. Arkadaşlar şimdi barbar basmayı düşünüyorum. Neyse ben bu videoyu bitireyim. Zaten yendik, gördüğünüz gibi devler gayet başarılı bir saldırı yaptı. Arkadaşlar bu videoyu beğenip paylaşırsanız, yani beğeniler benim için çok önemli. Bu videoyu beğenip paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bol ganimetler herkese.